Philadelphia Deneyi, tarihin en gizemli olaylarından biri olarak karşımıza çıkıyor. 1943 yılında Philadelphia limanında USS Eldridge adlı savaş gemisi düşman radarlarından tamamen kaybolacak şekilde görünmez hale getirildi. Bazı tanıklar geminin bir anda yok olduğunu, sonra başka bir noktada belirdiğini ve mürettebat üzerinde açıklanamayan etkiler bıraktığını söylüyor. Bazıları geminin içinde zamanın büküldüğünü, bazı mürettebatın ise adeta geminin metal gövdesine kaynaştığını iddia ediyor. Işınlanma, zaman yolculuğu ve paranormal olaylarla dolu bu deney, yıllardır hem bilim kurgu meraklılarını hem de komplo teorisi avcılarını büyülüyor. Resmi belgeler ve tarihi kayıtlar böyle bir deneyin gerçekleşmediğini öne sürse de hikayenin gizemi hala insanları etkilemeye devam ediyor. Peki bu deney gerçekten yaşandı mı? Yoksa sadece bir efsane mi? Gerçekler hala gölgelerin ardında saklı.